Sağ olun, çok bize madeni destek sağladınız ya. Su gibi 10 kilometre bir yol yaptık. Sizin varlığınızla da bu yolları yaptık.
Size çok teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Yollarımız yapıldı. Hizmet güzel. Allah razı olsun hepinizden.
Teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben söyledim başkanım. Söyledim.
Güzel.
Çok güzel oldu. Allah hiç olmayacağım.
Başkanım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim. Çok Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Arkadaşlar hepinizin adına, TOKİ adına, Büyükşehir Belediye Başkanıma sonsuz teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
İyi misin Hacı teyze?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz. Sefa geldiniz canlarım. Ömrünüz
Sağ ol, sağ ol.
Duasını alın. Annem.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Sami abi.
Başkanım teşekkür ederiz. Vallahi ama burası değer başkanım. 300 küsür konut var burada.
Ne üretiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Her şey var, ne istersiniz?
Her şey var mı?
Buyurun, her şey var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ olun.
Alıcı dikkat eder mi bilmiyorum da.
Var oralarda başkanım.
Ha? Boş geçmeyelim. Bereketli olsun. İyi alışverişler. Bereketli olsun. Kolay gelsin.
Almasa.
Olacak mı? Gel bakalım.
Gel bir giy bakalım gel.
Hangi takım tutuyoruz? Konyaspor'u. Tamam mı?
Öbürü de var başkanım. Özgür burası da meclis üyemiz.
Kolay gelsin. Bereketli olsun. Daha var mı formanız? Al bakalım. Teşekkür ediyorum.
Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş bulduk.
4.7 milyon. Maliyeti. 4.7 milyon. Öyle diyor. Ha?
Bugüne kadar Hüyük'ümüze 75 milyon liralık yatırım yaptık. Özellikle mahalle yolları, altyapı çalışmaları, sıcak ve sati kaplama işlerimiz şu anda yoğun bir şekilde devam ediyor. Ama kırsalda temel amacımız insanların gelirini arttırmak. Hüyük'te aslında bir kırsal kalkınma başarısı var. Bugüne kadar 15 milyon çilek fidesi dağıttık ve artık Hüyük çileği sadece Konya'da değil, Türkiye'de hatta yurt dışında da tanınır bir marka haline geldi. Şimdi bundan sonra yapılması gereken özellikle çileğin endüstriyel hale getirerek satılması ve çiftçimizin gelirinin arttırılması. Sulama yatırımlarımıza, tarımsal desteklerimize, altyapı yatırımlarımıza devam edeceğiz. İlçelerimizde belediye başkanlarımıza gayet uyumlu bir çalışma yürütüyoruz. Mehmet Başkanımız da çok gayretli, Hüyük'ümüze çok ciddi işler yapıyor. Belediye binasından sokak sağlıklaştırmasına kadar Konya'mız tüm ilçeleriyle beraber yarınlara hazırlanıyor. Bugün muhtarlarımızla da bir toplantı yaptık. Muhtarlarımızla bir istişare ettik. Onlar bizim uç beylerimiz, mahallelerimizdeki sorunları bize aktarıyorlar. Yaptığımız işleri vatandaşa anlatıyorlar. İyi bir köprüler. Tüm muhtarlarımıza da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Gayet uyumlu, ahenkli, nezaketli bir süreç yürütüyorlar. İnşallah biz de eksikleri giderme konusunda ilçe belediyemizle birlikte istişare halinde süreci yürütüyoruz.